Otur otur otur. O şey sizin enişteniz mi oluyor? O Orta Cami'nin oradaki ama o Süleymanlar o
İltihap kaptı gidiyordu.
ben bir geçeyim.
Aynen.
Senin şey kullanman lazım ya.
Başka.
Hani eczaneden alacaksın.
Ama hiç kullandım ama kesin
Benden de kullandım. Benim arkadaşım da kullanıyor.
Ne oldu biliyor musun? Ben piercingi değiştim. Hiç ağrısı yoktu. Yatmaya falan başladım. Baktım iltihap kaptı.
Şişip kabuk bağlıyor kenarları.
Evet.
Senin okyanus suyu kullanman lazım. Oradan mı oluyor?
Hı? Daha çok orada benim
Diğer tarafa?
Çekeyim. Ya Ali'lerde böyle çok bir şey.
iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılı için Anzer ballarımız Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi bölümünden geldiler. E, tabii ki bu yıl itibariyle ballarımızın tahlilden gelmesi biraz maalesef e, geç oldu. Çünkü e, analizlerin e, Hacettepe'de olması sebebiyle uluslararası hocamızın e, toplantıları vardı. Bu anlamda e, balların tahlilden geç, e, gelmeleri biraz geç oldu. Bu anlamda biz e, üreticiler, e, tüketicilerimizden e, bize vermiş oldukları siparişleri kendilerine ulaştırmada biraz gecikme oldu. E, bundan dolayı kendilerinden e, özür diliyoruz. Haklarını bizlere helal etsinler. Ama tabii ki e, yani beklemelerine de e, rağmen tabii ki biz vermiş oldukları siparişleri kendilerine ulaştırmakla mükellefiz. E, ve şu anda balları e, kendilerine sırasıyla e, bize verilen sipariş e, sayısı ve e, numarasına göre e, kendilerine e, balları en kısa zamanda ulaştırmaya çalışacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, Anzer balı tabii ki Tarım Bakanlığı üzerinden coğrafi işaretli olan bir bal. Yani bu balın e, Ülkemizde maalesef çok değerli bir bal olması sebebiyle taklitleri çok yapılmaktadır. Ama biz bizler e, Anzer Ballı Köyü Kooperatifleri olarak aynı zamanda e, Rize Tarım İl Müdürlüğü denetiminde Anzer Balı'nın hakikisini müşterilerimize ulaştırmak için bir coğrafi işaret alınmıştır. Bu coğrafi işareti Tarım İl Müdürlüğü, Rize Tarım İl Müdürlüğü vurmaktadır. Balın dolumu yetkisi Rize Tarım İl Müdürlüğü'ndedir. Ve bizler ve bizlerdedir. Yani bu e, hakiki Anzer balı almaları için Anzer Ballı Köyü Kooperatifi olarak bizlerden Tarım Bakanlığı onaylı coğrafi işaretli hakiki gerçek Anzer balını alabilirler. iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılı e, sezonu için e, belirlemiş olduğumuz bir kilogram Anzer balı fiyatı iki bin beş yüz T L'dir. Yarım kiloluk Anzer balımız e, fiyatı e, bin iki yüz elli T L'dir. iki yüz elli gramlıkta Anzer balımızın fiyatı burada görünen e, şekliyle arkadaşlar e, o da altı yüz elli T L'dir. Şimdi e, bir balın Anzer balı ola, olduğunu nasıl anlarız? Ona önemli e, dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Anzer balının üzerinde burada görmüş olduğunuz gibi bir tane coğrafi işaret logo var. Ve bunun üzerinde Anzer balı ibaresi ve Türkiye haritası var. Ve bunun yanında bir tane e, balı e, okuttuğumuz kare kodumuz var. Ve şurada kazımalı bir seri numaramız var. Bu seri numaramızı balımızı aldıktan sonra, e, kooperatifimizden aldıktan sonra bu seri numarasını kazıtıyoruz. Kare kodu okutuyoruz. E, internet üzerinden çıkan linkte Anzer Web Kontrol'de buradaki seri numarasını o linke yazarak e, Anzer balı bu seri numaralı Anzer balı daha önce satılmış mıdır veya satılmamış mıdır? Orada bize e, bu bal daha önce bunu seri numaralı bal okunmamıştır, satılmamış diye bir uyarı ibaresi gönderiyor. Ve biz e, burada bu balımızın gerçek Anzer balı olup olmadığını haliyle anlamış oluyoruz. Tabii ki burada sınırlı sorumlu Anzer Ballı Köyü Kooperatifi markamız, Anzer Balı coğrafi işaretli markamız bulunması gerekiyor. Yani <clears throat> gerçek ballarda kesinlikle coğrafi işaretli logo, e, burada karekod okutma, artı kazımalı kod, artı e, Anzer Balı ibaresi ve Anzer Ballı Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi logosu kesinlikle olması gerekiyor. E, bir de burada biz kooperatifimizin güvenlik bandı var ayrı, ayrıyeten. Yani e, şuradaki olan güvenlik bandı kooperatifimize ait olan bir güvenlik bandıdır. Bunun da bizim göndermiş olduğumuz ballarda bunların olması gerekiyor.
Tabii ki balımız çok değerli bir bal. Haliyle e, yani şu anda siparişte veren müşterilerimize bu ballarını en kısa zamanda sırasıyla ulaştırmaya çalışacağız. Lütfen kendilerinden şunu rica ediyoruz. Piyasada balımızın taklidini yapan insanlar çok. Çünkü bal çok değerli bal ve kısıtlı bir bal. Bu anlamda Anzer balı diye Anzer e, ibaresi olmayan, bir başka yöreye ait ol, ol, e, olan ve coğrafi işaretli olmayan balları maalesef Anzer balı diye tüketicilerimiz bilmeden alıyorlar. Kooperatif adı altında dahil de olsa, yani eğer bu şekilde bir e, ürün görüyor iseniz kesinlikle coğrafi işaretli logolu olmayan ballar Hacettepe Üniversitesi'nden Anzer e, florasına uygunluğu tasdik olunmayan ballardır. Onun için gerçek Anzer balını kooperatifimizden e, güvenle alabilirsiniz efendim. Değerli arkadaşlar, tabii ki bizden bal alan insanlar genel itibariyle ülkemizde ve dünyanın farklı ülkelerinden e, hasta olan insanlar. Tabii ki bal bir şifadır. Anzer balı da e, kalitesiyle tescillenmiş şifalı bir baldır. E, bu şifalı olan bu değerli balı, bu organik olan bu balı biz e, tüketicilerimize e, yani çok fazla da göndermiyoruz. Yani mesela bizden toptan isteyenler oluyor ama biz e, tüketicilerimize, hastaların hepsine ulaşabilmek için kilo kilo göndermeye çalışıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, e, yani Anzer balı tabii ki bu sene rekolte itibariyle geçen yıla e, rağmen yani hemen hemen aynı e, durumda. Yani altı ton civarında bir balımız oldu köyümüzde. Tabii ki bunu şu anda e, satmaya başladık. E, müşteri sıramıza göre şu anda yani çok siparişimiz var haliyle ama öncelikle tabii ki bu sipariş verenlerin ürünlerini göndereceğiz. Yani son yıllarda ülkemize e, Arap ülkelerinden e, zaten e, ülkemizin insanların da Avrupa'ya gitmiş olması sebebiyle Almanya, İngiltere, Fransa, e, işte Kanada hatta hatta e, Japonya'dan bile talepleri geliyor. Ama bizim önceliğimiz kesinlikle kendi insanımız. Çünkü bu değerli bir ürün kendi ülkemizde çıkıyor ve bu değerli bir ürünü kendi ülkemizin insanlarının tüketmesini e, tavsiye ediyoruz.